Osmanlı uçağı vardır diyorsunuz. Bunu cevap olarak kabul edeceksem değiştirmeniz mümkün olmayacak.
Vardır.
Pekala efendim. Osmanlıların uçağı vardır. Hadi ailenize danışın bakalım onlar ne diyor, çünkü artık cevabınız değişmeyecek.
Eğer Atatürk devrinde varsa, Osmanlı sayılıyorsa Atatürk devri var. Ama Atatürk'ten önce ise yok. Ama Atatürk olmadan önce yoktu.
Atatürk Osmanlı mı? Osmanlı Devleti'ni kurdu da Atatürk.
Evet.
Demek ki vardır. Çünkü Osmanlı'nın padişahları diyor. İlk padişah
Evet. O zaman var. Yeni zaten yıkıldı.
Yok,
Atatürk yani savaş şey diyor.
Sonuçta Atatürk de padişah olduğuna göre Atatürk zaten Atatürk'ten sonra Vahdettin mi? O arada bir şeyler oldu. En azından normal F-16 uçağı yoksa bile paraşütlü maraşütlü bir uçak var.
Bir şey vardır diyorsunuz.
He.